Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta yeni bir seriye başlayacağım. Bu seride kısa kısa videolarda Minecraft'ta sistemler göstereceğim. Bu sistemleri YouTube'da gördüm ve sizinle paylaşacağım. Bunu da istediğiniz zaman istediğiniz yere yapabilirsiniz Minecraft'ta. Güzel sistemler kısa kısa videolar halinde olacak. Bugün ilk yapacağımız asansör. Ve güzel bir asansör. Çok uğraştırmıyor. Basit. Yapımına geçelim. 4 tane kazıyoruz arkadaşlar. Yanlarından kazıyoruz. Buradan 1, buradan 2 kazıyoruz arkadaşlar sonra. Buraya bir nota bloğu. Üstüne bir gözlemci. Üstüne bir balçık koyuyoruz. Yanlara, boşluklara piston. Onların üstüne 2 tane balçık bloğu. Sonra buraya redstone. Üstünü demir bloğuyla kapatıyoruz. Bunların önüne de demir bloğu koyuyoruz. Burada koymadan önce gözlemci, böyle bakarak bir piston. Sonra üstünü geri kapatalım. Sonra arkadaşlar buraya bir düğme koyuyoruz. Ve arkadaşlar bunu istediğiniz kadar herhangi bir blokla yükseltiyoruz. Öncesinde denemeler yapmıştım. 3 tane. Hepsi çalışıyor sorunsuz. Biraz yükselttik. Aynısında işte öbür tarafında aynı şekilde. Sonra demir bloğu arka tarafına geçip ortasından bir nota bloğu, üstüne bir obsidyen eğilerek koyalım. Sonra karşısına yine ortaya karşısından bir düğme. Sistem bitti arkadaşlar. Deneyelim. İlk üste çıkalım. Sorunsuz çalıştı arkadaşlar şu an. Üste çıktık. Şimdi inmeyi deneyelim. Buradan basıyoruz. Ve iniyor arkadaşlar. Bunu arkadaşlar eğer bir şeyini kırmazsanız, doğru kullanırsanız hiç sıkıntısı olmuyor. İstediğiniz kadar kullanabilirsiniz. Ve bunu istediğiniz kadar yükseltebilirsiniz arkadaşlar. Fark etmez. Her boyutta çalışır. İstiyorsanız yapı sınırına kadar en yükseğe koyun. Yine çalışıyor. Bu videom bu kadardı arkadaşlar. Yeni sistemini büyük ihtimalle yarın atarım. Farklı bir sistem. Bu videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Bay bay.